Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Asiye Sevgin.
Bize şimdi ne yapacaksınız?
Şimdi tarhananın e, içinin tarifini vereceğim.
Bu tarhana farklı mı? Nereye ait?
E, bu göçmen tarhanası.
Göçmen tarhanası.
Göçmen tarhanası.
Evet.
Şimdi bunun içine e, bir buçuk kilo yoğurt malzeme olarak.
Hı hı.
Ondan sonra üç kilo kuru soğan, iki kilo salçalık biber, e, iki, e, bir buçuk kilo domates, salçalık domates. Kaynatılıyor. Yoğurt kaynamıyor tabii. Yoğurt hamuru yoğururken içine aldığı kadar un.
Hı hı. Şimdi bu evet.
Evet, sert bu hamur. yedi gün bekletiliyor.
Ha, güneşte.
Hiç, hayır, güneşte değil. İçeride, gölgede.
Hı hı.
Ondan sonra kapalı bir ortamda. Günde iki üç sefer kabardıkça yoğruluyor.
Şimdi için, içine şu tencerede kaynayan malzemeler.
Ha, bu tenceredekiler soğan, biber ve domates.
Hı hı.
Bir miktar tuz.
Salça, salça da var. Salça yok mu?
Salça yok, hayır. Salçalık domates şey. Vallahi zannediyorum yani bir saatten fazla kaynar.
Evet.
Toplam bir buçuk saat falan kaynadı.
Hı hı. Şimdi soğumaya bıraktınız değil mi?
Soğumaya bıraktım. Soğuyunca şimdi çıkarıyoruz.
Ha, evet.
İstiyorum diyor.
Ne kadar tuz? Ve bu ne kadar un oluyor?
İşte şöyle bir avuç koydum. Burada şimdi e, daha alabilir.
Alabildiğince. Hı hı.
Yedi buçuk kilo şu anda var ama daha alabilir o.
Bu da süzme yoğurt değil mi?
Süzme yoğurt bir buçuk kilo.
Bir buçuk kilo.
Hı hı. Şimdi başlıyoruz.
Evet, her sene tarhanayı yapıyorsunuz değil mi? Her sene yapıyorsunuz tarhana.
Efendim? Her sene yapıyorum, evet. Üç tane çocuğum var. Kendimize.
Onları da gönderiyorsunuz.
Tabii ki.
Çocuklar yapıyor mu? Kızlarınız?
Hayır.
Bizim nesil ne olacak ya?
El film
Bilmem.
<laughs> Bizim neslin durumu.
Recién pour faire quelque
<laughs>
Bilmem.
chose, tu vois.
Annelerden hep.
Hein? Tu sais qu'est-ce qu'elle demande à la fabrique? Elle fabrique les tarhana. C'est vrai, hein, voilà.
Vallahi Leyla Hanım bu da
Yani alabildiğine kadar.
alabildiği kadar sert bir hamur.
Evet.
Çünkü neden sert? Şimdi bu yedi gün kalacak. Günde üç sefer kabardıkça yoğuruyorum.
Ondan sonra parçaladığımız zaman bir gün gölgede kurutuyoruz.
Evet, şimdiye kadar toplam ne kadar un gitti?
Ha, toplam sekiz kilo.
sekiz kilo, evet. Hala alır mı diyorsunuz yoksa yeterli midir?
Vallahi çok az alabilir.
Bir yarım kilo daha alır.
Biraz daha alabilir.
Şimdi bayağıdır yoğuruyorsunuz.
Evet, bugünkü çekimimiz buraya kadar.
Ee, evet.
Bundan sonra günde üç sefer yoğuracağız, yedi gün.
Evet, şimdi kaç gün geçti? Asiye teyze?
Ee, bugün kaç gün oldu? Bugün dört gün mü?
Aha.
Dört gün oldu galiba.
Normalde işte altıncı günde falan değil mi?
Tabii tabii.
Şimdi ne yaptınız?
Şimdi parçaladık.
Aha.
Ondan sonra rondoda çekeceğiz.
Grupta olması gerekiyor. On, hani çevirmenin ufalamak için.
Şimdi bunun bayağı böyle elle ufalanması gerekiyor.
Ha, o derece. Hı hı.
Tabii.
Eski filmciyim ben, sen merak etme.
Ha, koy şimdi üstüne.
Heh.
Evet, pişirecek hale gelmiştir. Afiyet olsun.
Oldu.
<laughs> Yani et suyunla da her türlü pişebilir arzuya göre.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.